Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün Eceabat feribotundayım. Bozcaada'ya bilet kalmadığı için e, Eceabat'a, oradan e, Kabatepe minibüslerine, oradan da Gökçeada'ya gitmeyi planladım. Yedek planım buydu. Onu faaliyete geçirdim. E, belki Kabatepe'de yüzebilirim veya bir gün orada kalabilirim ya da direkt e, Gökçeada feribotuna binip Gökçeada'ya gidebilirim. Şu an ona karar vermedim. Karşıda karar vereceğim. Ee, bakalım güne negatif başladık. Çünkü küçük tripodun ayaklarını kaybettim. Düşürmüşüm, bulamadım. Yarım saat önce Gestaş'ın önüne gelebilsem bileti alacaktım. Alamadım. Yani planlarımı ertelemek zorunda kaldım. Ama her şerde bir hayır vardır diyoruz. Yedek planımızı devreye soktuk. Bakalım. Hayırlısı olsun. Kabatepe tesislerine geldik. Eceabat'tan Kabatepe minibüsüne binip on beş dakikalık bir mesafeden sonra buraya varabiliyorsunuz. Minibüs ücreti sekiz lira. Burada sağ tarafımda da ücretleri görebilirsiniz. Eğer minibüsle geldiyseniz yedi liraya içeri giriş ücreti alınıyor. Şezlong ve şemsiye fiyatları da yedi lira. İçeride ben en son iki sene önce geldiğimde büfe vardı, işte soyunma yerleri, kabini falan var. Onları da göstereceğim. Bence uygun, fena değil. Hemen bu Kabatepe tesislerinin arkasında da e, feribotlar kalkıyor Gökçeada'ya. Buradan da belki Gökçeada'ya geçerim. Aslında direkt Gökçeada'ya geçme planım vardı ama size bir Kabatepe'yi gösteririm, hem de bir yüzerim. Ondan sonra belki akşam feribotuyla geçerim. Kuzey Tekinoğlu kombininden sıyrıldım. Üstümü değiştirdim kabinlerde. Ve şöyle düşer bakıyorum. İlk önce etrafı gezdireyim. Denize girmeden önce. Sonra denizine bakarız. Şöyle arkada voleybol yeri bile var. Filesi var. Can kurtaran ee, ne denir lan? Kulübesi mi denir? Kulesi, kulesi var. İşte şezlong, şemsiye. Ücretli bir şemsiye yedi lira, iki şezlong on dört lira.
Kumu daha ısınmamış. Ayağım yanmıyor. Boş bir yer arıyorum da çok da bulamadım. Kuma koyacağım ben. Kiralamayacağım. Deniz de çok iyi gözüküyor. Denizi de çekerim. Hop. Eşyaları bıraktık. Biraz da denizi göstereyim ya. Asıl önemli deniz. Denizi çok temiz ya. Buranın denizi öyleydi. Hala temiz yani. Müsilaj da yok. Şöyle geleceklere tavsiye ederim. Şu gelen de muhtemelen Gökçeada feribotu. Limana doğru yaklaşıyor. Denizden ormanla bitişik. Şöyle şezlonglar, şemsiyeler gösteriyorum komple. Çok uyguna burada güzel bir tatil yapabiliyorsunuz.
Like the leaves riding on the autumn breeze, like the days gone too far for us to see. It's like walking through the sky where the stars come and go. It's the light within my reach, not as distant as it seemed. Dreams are moments, night is long, yet we linger in the past. Tell me, do you feel the same? I can take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Size olabildiğince Kabatepe'yi anlatmaya çalıştım. Ee, bir sonraki rotamız Gökçeada olacak. Ee, lütfen eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gökçeada'da görüşmek üzere.
riding on the autumn breeze?